Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum. Hepinizin niyetini arkadaşlar açıyorum fincanımı. Öncelikle ama hepinize teşekkür ederim. Yorum ve beğenileriniz için şimdiden. Bakalım neler. Arkadaşlar müthiş bir şey olacak ha. Ya ne olduğunu söyleyemem ama nasıl bir şey olduğunu söyleyebilirim. Hiç böyle beklenmedik bir şeyi bekleyin yani hayatınızda. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela hani kötü bir örnek ama hırsız olduğunuzu düşünün. Hırsızsınız, girdiniz markete bir şey çalacaksınız ama hiç mümkün değil yani ortam müsait görünmüyor. Her yerde güvenlik kameraları. Birden böyle bir karmaşa çıktığını düşünün. O anda kimse sizin farkınızda, herkes kaçışıyor. İstediğinizi alırsınız değil mi? Buna benzer bir fırsat yakalıyorsunuz. Yani böyle sadece sizin için o anda var olan bir karmaşadan daha doğrusu bir fırsat çıkaracaksınız. Öyle müthiş bir şey olacak ki hani böyle sizi aşan bir şey aslında. Hani etrafınızdaki kalabalığı ilgilendiren ama size müthiş bir fırsat sunan bir şey. Yani verdiğim örnekten bağımsız düşünün. Verecek başka örnek bulamıyorum buna çünkü. Böyle herkesi bir anda böyle korkutabilen ya da herkesi olumsuz etkileyebilen bir şey düşünün. Etrafınızda bir şey cereyan ediyor ama sizin için o anda böyle bulunmaz bir fırsat. Hani öyle bir şey ele geçireceksiniz ki o kadar müthiş bir şey yakalayacaksınız ki burada yani kendiniz bile şaşacaksınız. Böyle nasıl bu kadar şansım yaver gitti diye. Arkadaşlar A ve V harfleri var bu konuyla ilgili. Bu neyse yakalayacağınız fırsat, onunla ilgili A ve V harfleri var. Av yani resmen zaten burada av yazıyor. Belki de o yüzden hani gerçekten avlanacaksınız yani. Düşünün ki böyle sürünün ortasına daldınız, ceylan avlayacaksınız. Bütün ceylanlar kaçışıyor sağa sola ama siz en etli butlusunu kaptınız orada. Yine kötü bir örnek veriyorum. Tabii ki öyle bir şey yapmayın, <laughs> avlanmayın ama yani gerçekten müthiş bir fırsat yakalayacaksınız. Yani bunu verecek örnek bulamıyorum. Müthiş bir şey bekleyin hayatınızda. Çok da yakın zamanda olacak. Bir göz var üzerinizde. Kötü bir göz değil, tam tersine sizi izleyen gözüm üstünde, hata yapma. Çünkü ben seni şuraya yükselteceğim, seni şuraya koyacağım ama hata yaparsan koyamam gibisinden gözü üzerinizde olan hani koruyucu bir göz, yani bir nazar boncuğu gibi üzerinizde. Bakın şurada görüyor musunuz? Tertemiz bir göz. Tam böyle ensenizde. Şurada çıkmışsınız bakın böyle kendi halinde burada aşağıya bakan böyle bir şey gibi çıkmışsınız. Fok balığı gibi çıkmışsınız. Bu göz sizi kısmet olarak gördüğü için böyle. Bu mesela iş yerinizde bir amirinizin veya patronunuzun gözü üzerinizde olabilir. Sizi bir pozisyona düşünüyor olabilir. O yüzden böyle hani arkandayım, ensendeyim, bak gözüm üstünde, sakın ola bir hata yapma. Hata yaparsan ben seni o mükemmel yere çıkartamam Gibisinden hani beni utandırma. Böyle bir göz var üzerinizde. Bunun hakkını verirseniz eğer bu gözün üzerinizde olduğunu ve sizi korumaya çalıştığını, sizi hani belki çok zorlayan bir şey olabilir. Mesela hani öğretmen öğrencisinin çok iyi olmasını istediği zaman ona çok daha fazla ödev verir, onu diğerlerinden daha fazla zorlar ya. Eğer böyle bir şey varsa bile hani bunun hakkını verirseniz gerçekten bu göz sizi çok iyi bir yere getirecek arkadaşlar. Bu arada önemli bir haber geliyor. Şöyle söyleyeyim. Böyle mesela mahallede işte camiden anons edilir falan ya, böyle herkesi ilgilendiren, bütün mahalleyi ilgilendiren bir haber gibi düşünebilirsiniz. Böyle megafonla duyurulan, hani herkese ilan edilen bir haber. Bu da böyle bir kanun değişikliği gibi, bir yasak gibi, böyle hani ona göre önleminizi alın gibisinden bir uyarı. Hani yarın işte dolu yağacak, evinizden çıkmayın gibi. Buna benzer böyle bir yüksekten gelen bir haber var. Bu yine iş yerinizde alınan bir karar olabilir. Yapacağınız işle ilgili bir takım yasal değişiklikler olabilir. Böyle bir resmi bir yüksek bir yerden geliyor yani haber. Biraz böyle sizi paniğe sürükleyebilir bu haber. Panik derken böyle hani aniden olur mu canım, bu olmazsa ben bunu nasıl yapacağım gibisinden böyle bir an hani işinize engel oluyormuş gibi gelebilir ama aslında öyle değil. Hani ilk etapta böyle bir o aklınızı almayabilir yani gelen haberi. Buna uygun nasıl iş yapacağınızı şaşırabilirsiniz ama ardından da aslında hani olurunu, yolunu, yöntemini bulacaksınız. O sadece ilk etapta bir anlık gelen bir şey, ne yapacağınızı bilmediğinizden kaynaklanan bir durum. Canlarım benim, çok güzel bir geyik var burada. Bakın şurada görüyor musunuz? Şöyle boynuzları da böyle geniş geniş boynuzları oluyor, böyle yaprak gibi. Ayırt ettiniz mi boynuzları? Geyik sadakat sembolü, ilişkiyle ilgili güzel, birbirinize sadık olacağınız bir ilişki hayatınıza girebilir. Mevcut bir ilişkiniz varsa duygusal anlamda bağınız güçlenebilir. Size çok sadık. Hadi hatta yani bir ilişkiniz varken mesela sizi platonik bir şekilde size çok sadık bir şekilde seven, sizi unutamayan bir başkasının varlığına bile işaret edebilir. Her halükarda hani size sadık, duygusal anlamda aşk hayatınızda size çok sadık bir insan var. Bunun başkası olabileceğini neden söylüyorum? Karşısında iki kişi var. Hani ilişkinin dışında kalmış ama sizi unutamayan ve hani hala size bağlı. Bu yüzden hayatına bir başkasını alamayan birisi olabilir canlarım benim. Belki bir eski ilişkiniz falan sizden sonra kendini toparlayamamış birisi olabilir.
Şurada da yine böyle bir geyik, o boynu, yani bu geyiğin boynuzuna benzer bir bağımsız bir boynuz burada, sadece geyiğin kendisi yok, bir boynuz çıkmış. Canlarım benim, sadakatle ilgili gelişmeler, ya bunun etrafı da çok aydınlık. Hani ilişkinizde biraz daha böyle bağlılık, sadakat bunlar artabilir yani. Ve buna rağmen yine bir başka sevdiğinizde, yani sizi seven birisi de olabilir. Estetik, böyle güzel, alımlı, hoş görünen bir şeylere başlıyorsunuz canlarım benim. Yani bu mesela fiziksel olarak kendinize bakmaya, güzelleşmeye falan böyle bir şey de olabilir. Veya ne bileyim sanatla ilgili bir şeylere, güzel bir şeylere başlayabilirsiniz. Ne bileyim bale yapmaya başlayabilirsiniz, tango yapmaya başlayabilirsiniz. Böyle çok hani size estetik gelen, güzel görünen, biraz böyle güzelin peşinde koşma gibi bir çabanız ve bu konuda bir atılımınız var. Belki bir konuda hani dediğim gibi sanatsal bir şeylere başlayabilirsiniz, üretime veya eğitim almaya başlayabilirsiniz ya da fiziksel olarak hani böyle dış görünüşünüze biraz daha önem gösterebilirsiniz ama her halükarda hangisi olursa olsun böyle bir sahne üzerinde görünüyorsunuz. Yani sahne derken hani dış görünüşünüze bile mesela bakım yaptıysanız çok etrafınızda dikkat çekmeye başlayacaksınız. Ya da sanatsal bir eğitim almaya başladıysanız o konuda başarılı olacaksınız ve bulunduğunuz ortamda göze çarpacaksınız. Yani gözler üstünüzde böyle sahnede yaptığınız şeyde başarılı olduğunuzu göreceksiniz hemen yani. Bir hasta erkek var, genç bir erkek ama yani ya öyle yaşlı değil hani bazen böyle deriz ya, ah, gencecik adam yatağa düştü ne oldu falan. Böyle bir genç hasta var, yatıyor ama kısa sürecek onun hastalığı. Böyle nasıl söyleyeyim? Hani böyle hiç iflah olmaz gibi aniden bir şey olabilir. Mesela böyle hani ani gelişen ne bileyim trafik kazasıdır, odur budur. Allah korusun ama böyle ani gelişen ve kötü bir durum olabilir ama çok kısa sürecek. Hemen düzelecek ardından. Hatta bu da böyle iyi bir şeye de vesile olacak bu insanı. Yani bu hastalığın atlatılmasından sonra bu adam hayatında köklü değişiklikler yapacak. Yani belki yaptığı işi değiştirecek, belki savruk davranışlarını değiştirecek. Yani onun için çok iyi olacak bu kötü bir dönem, ağır bir hastalık atlatabilir ama dediğim gibi bunu aslında hani iyi ki de olmuş, iyi ki de onu yaşamışım diyecek kendisi de sonradan ve siz de eğer hani bu insan siz değilseniz yani ki hani yakın çevrenizde birisi gibi görünüyor bu. Sonrasında siz de hani iyi ki de onu yaşamış, bak ne büyük dönüşümlere vesile oldu diyeceksiniz sonradan. Yani bu işin içinde bir tilki var çünkü bir böyle güzel zekice bir sonra hani kurnazca bir dönüşüm olacak bu olay.
İki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Bir, yani karşı cinsten birisiyle bir erkek bir bayan karşılıklı konuşuyorsunuz ve farklı iki kişi hakkında konuşuyorsunuz. Yani bir çift bir başka çift hakkında konuşuyor. Sanki o konuştukları çift, yani şöyle üçüncü bir kişi var onların etrafında. Canlarım benim, şurada iki kişi karşılıklı bir erkek bir bayan oturmuş. Kafalarının üstünde bir baloncuk halinde böyle karşılıklı yine bir erkek bir bayan var ama onların aralarına giren birisi var. Bir çiftseniz veya mesela yakın çevrenizde bir başka çiftin hani aldatma, aldatılma böyle bir şey yaşayan bir çiftle ilgili hani mesela onların aralarını bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Araya üçüncü bir kişinin girdiğini bilmeden. Burada farklı bir durum var. Yani siz o iki kişiden konuşuyorsunuz ama farkında olmadığınız, göremediğiniz bir üçüncü kişi var orada. Eğer yakın çevrenizde varsa böyle hani ayrılmak isteyen ve aralarını bulmaya çalıştığınız ya da onlar hakkında konuştuğunuz ya da hani böyle ilişkilerini beğenmeyip eleştirdiğiniz bir çift varsa yakın çevrenizde, bilin ki orada sizin görmediğiniz üçüncü bir kişi daha var. Atacağınız adımları ona göre atın arkadaşlar. Yani işin bütün boyutlarıyla göremiyorsunuz yani. Bir konuda iki engele takılacaksınız arkadaşlar. Aynı anda karşınıza geliyor. Yani bir engelle karşılaşıyorsunuz da böyle ben bunu nasıl aşacağım derken ikincisi geliyor. Üst üste gelecek ikisi ve ikisinin aralarından böyle müthiş bir şekilde teğet geçeceksiniz yani. Sağdan biri gelecek sizi sanki dövmeye, soldan birisi gelecek. Siz ikisini şaşırtıp ikisinin birbirine baktığı bir anda aradan kaçacaksınız. Hani eğer tek bir engel olsaydı onunla boğuşmak zorunda kalacaktınız ama ikincisi gelince bu size ikisi arasında bir yol açacak. Yine burada ya siz bu ara demek ki o ilk fincanı açtığımda gördüğüm şey de öyleydi. Yani bir krizde bir başkaları açısından kötü bir şeyi siz fırsata çeviriyordunuz. Burada demek ki hep böyle bir takım manevralar yaparak önümüzdeki süreçte böyle karşınıza çıkan engelleri fırsata dönüştüreceksiniz yani. Yolunuza koyulan taşları, hani önünüze taş koyuyorlar engel olsun diye, siz o taşlarla bir şekilde yol döşüyorsunuz kendinize, parke taşı yapıyorsunuz onları. Bunu böyle düşünün yani. Gerçekten şey gibi, beni öldürmeyen şey beni güçlendirir gibi hepsini lehinize çevirmeyi başarıyorsunuz yani.
Bakın yine burada böyle parke taşları gibi böyle tek tek döşenmiş taşlar yukarıya doğru çıkıyor. Görüyor musunuz? Sanki böyle bir şeyleri üst üste koya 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 burada böyle örük gibi, yani saç örüğü vardır ya, böyle adım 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 yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Ve çıkmışsınız da yani en son yani şurada bir önünüzde bir parçacık, bakın şurası, bunu aşacaksınız. Yani önünüzde çok uzun bir yol kat etmişsiniz. Çok ufak bir engel kalmış. Kuyruğuna gelmişsiniz. Ve olumlu yönde hani yükseliş ivmesi var burada. Görüyorsunuz zaten. Ayrıca bir de burada canlarım benim koruma sembolünüz var. Bu haneyle ilgili, hanenizle ilgili yani. Hani etraftan gelen sıkıntıdan, gözden, nazardan aklınıza gelebilecek ne varsa sizi koruyan güçlü bir şey var hanenizde. Bu sizin maneviyatınızda olabilir. İşte hanenizde tuttuğunuz bir koruma objesi, unsuru da olabilir. Evde sürekli dua okumanız da olabilir. Bilmiyorum ne olduğunu ama sizi koruyan güçlü bir unsur var. Bu böyle fiziksel bir şey gibi görünüyor daha çok. Yani maneviyatınızdan ziyade aslında böyle evde fark etmeden koruyucu bir unsur gibi. Parayla ilgili bir şey gündeme gelebilir. Böyle iki aile arasında paraya dayalı, maddiyata dayalı bir tartışma söz konusu olabilir. Canlarım benim, bir mal varlığının bölüşülmesi veya birbirinin mal varlığı hakkında tartışma gibi olabilir. Hani bunlar geçmişe yönelik de olabilir. Yani eskiden ortak çalışmış iki ailenin mesela bugün artık o geçmişi deşip işte sen daha fazla kazandın, benim hakkımı yedin gibi konular da olabilir. Hani ortada şu an bölünülecek bir mal olmasa bile parayla ilgili, maddiyatla ilgili bir tartışma iki aile arasında görünüyor canlarım benim. İki aile arasında da mesafe sokacak bu ama iki tarafında hani sanki zaten böyle beklediği bir şeymiş gibi bu. Yani sanki zaten o mesafeyi sokabilmek için araya bu maddiyatı bilinçli olarak koymuşlar gibi de bir durum söz konusu. Canlarım benim, bir yerde böyle bir sıçrama yaşıyorsunuz, kabuk kırma. E, aşılmaz zannettiğiniz bir engeli aşıyorsunuz. Sanki böyle yemek birden kaynayınca böyle kapağını fırlatır da taşar ya, ona benzer böyle ani bir basınçla fırlama, bir yükselme yaşayacaksınız bir konuda. Birden böyle karşınıza çıkan bir fırsatta yine aynı öyle hani aradan dereden fırlamak gibi karşınıza çıkan bir engeli hızlı bir şekilde aşacaksınız canlarım benim. Bu ara hiç demek ki siz yani o kadar güzel çıktı ki bu fal, engel tanımıyorsunuz gerçekten. Karşınıza kim çıksa böyle tokatlayıp yola devam ediyorsunuz yani tabiri caizse. Böyle devam diyelim o zaman arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.